Yeni bir sac metal dosyası oluşturacağım. X Y düzleme bir eskiz getirdim. OK diyorum. Bunu eksen çizgisi yapacağım. Çizgimi seçtim ve center line yaptım. Tanımlamalarımı yapıyorum. Hemen ölçülendirmelerini de tamamladım. Kontrol ediyorum. Bir de şuranın ölçüsünü verirsem tamamlanacaktır. Eskizden çıkıyorum. Bu sefer Contour Roll seçeneğiyle devam edeceğim. Bu da sac metal ortamındaki Revolve seçeneğimiz. Bunu kullanarak bu tarz bir revolve işlemi yapabiliriz. Buradan içten ya da dıştan ya da ortadan referans alabilirim. Döndüreceğim açının yönünü seçebilirim. Ya da her iki tarafa buradan doksan derece döndürebilmem mümkün. Büküm yarıçapı, K faktörü gibi ayarları buradan yapabilirim. Yine unroll metodu da buradan ayarlayabilirim. Buradan üç yüz altmış derece girmem tabii ki de mümkün değil. üç yüz altmış derece girdiğimde çünkü oluşan bu sac metal parçanın Inventor açılımını alamayacaktır. Dolayısıyla burada maksimum üç yüz elli dokuz derece girebilirsiniz. OK diyorum. Açılımını al dediğimde Inventor bana bu modelimin de açılımını verdi.